Hanımlar beyler, günün ilk yarışmacısıyla masada buluştuk. Yasir Bey bize çok acayip bir video göndermiş. Siz de bize çok acayip bir video göndermek isterseniz şu adrese ateşleyebilirsiniz. Biz de sizi tuttuğunuz gibi masanın başına oturtabiliriz. Yasir Bey, çalıştınız mı o videoya?
Yok, çalışmadım.
O an açtınız ve zart diye bunlar mı çıktı aslında?
Yani tatildeydim bir de.
Aha.
Anlık olarak otel odasında.
Peki neler yapıyorsunuz?
28 yaşındayım ben. Ankara'da yaşıyorum. Yazılım mühendisi olarak çalışıyorum özel bir firmada.
Evet.
Yani genelde bilgisayar başında geçiyor zamanlarım.
Peki Fırat Üniversitesi'nden mezunmuşsunuz.
Evet.
Onu özellikle söylemişsiniz. Halk arasında Oxford deniyormuş.
Evet. <laughs> Evet.
Yani hangi halk bu? Çünkü ben ilk defa duydum.
Yani Fırat Üniversitesi halkı diyelim.
Ha Fırat.
<laughs>
Ha aynen. Tamam. <laughs> Anladım. Okulda Oxford mı diyordunuz?
Evet, Oxford.
Oxford vardı da biz mi okumadık?
Evet yani.
Okumamışsınız. <laughs> Yalnız varmış. <laughs> Çok güzel. Peki kelimelerle aranız nasıl?
Yani kelimelerle aram bazen bulmaca falan çözüyorum ama yani bazen çözüyorum.
Bazen ama.
Yani bazen zor kelimeleri şak diyebiliyorum.
Evet.
Bazen de kolay kelimelerde takılıyorum.
Peki ne yapalım? Başlayalım mı Yasir Bey?
Tabii buyurun başlayalım.
Biraz rahatladınız diye düşünüyorum.
Yani rahatladım biraz, evet.
Değil mi?
Evet.
Hanımlar beyler, ilk kelimemiz geliyor. İçecek ve hafif yiyeceklerin satıldığı sosyalleşme imkanı da veren küçük işletme.
Büfe.
Ne?
Büfe.
Hayır. Diğeri.
Büfe.
Diğeri.
Bakkal, büfe.
Hayır hayır ya. Dört harfli yine. İkinci hecesi doğru.
Bü, Ü, F.
İkinci hecesi. Ha.
F, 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 F.
Efendim nefe? Mesela sıcak içecek için arkadaşlarınızla buluşmaya nereye gidersiniz?
Kafe.
Kafe doğru cevap. Efendim dört harflilerle devam ediyoruz. Efsanevi bir yaratığın ismini soruyoruz. Neden böyle bir şey yapıyoruz hiçbir fikrim yok. Gelsin bakalım sorusu. Himalayaların Everest bölgesinde yaşadığına inanılan korkunç kar adamı.
Korkunç kar adamı. Harf alayım.
Harf verelim.
Y.
Yeah.
Yasir diyeceğim ama 5 harf alayım.
Ama harf sığmıyor.
<laughs>
Bir de siz Everest'te yaşamıyorsunuz gibi. Yine tabii kendi bilir, ben ne.
Y. Yeda.
Çok iyi başladınız.
Yeda.
Değil.
Yade. Yeda.
Sonunu değiştireceksiniz.
Yeda. Yera.
Siz harf alsanıza.
Harf alayım.
Harf alalım. Evet.
Yata, yeta, yati, yeti, yeti.
Yeti doğru cevap.
Yani sonuçta ulaştık cevaba.
Evet. <laughs>
Efendim beş harflerle devam ediyoruz. İlkokul sıralarından bir kelimemiz var. Gelsin sorusu. Biraz da nostalji. Bir sayının içinde başka bir sayının kaç defa bulunduğunu belirlemek için başvurulan işlem.
Bir sayının içinde başka bir sayının kaç defa bulunduğunu. İşlem
Zaten 4 tane var. Bir sayarsanız bulursunuz.
kaç defa bulunduğunu belirlemek için başvurulan işlem.
Aa. Yasir Bey, 4 işlemi biliyor musunuz?
Efendim. Biliyorum. Toplama, çıkarma, bölme.
Sayar mısınız? Bölme doğru cevap. Aa. Neyi arıyorsunuz orada?
Yani <laughs> çok farklı yerlere gittim ben.
Nereye gittiniz? Nasıl bir çukur orası?
Logaritma falan düşünüyorum burada.
Logaritma niye düşünüyorsunuz? İlkokul dedik ya. Vay be sevgili izleyenler. Hem soruyu sor hem yarış. Bu nasıl ben? Aa. Yarışmacı da ben oldum.
<laughs> Yer değişebiliriz bir an.
Değişemeyiz. <laughs> Efendim beş harflerle devam ediyoruz. Oldukça kolay görünüyor. Yapıştırın efendim sorumuzu. Yeryüzü parçası.
Deniz, tepe, dağ, kara, yeryüzü parçası, tepe, dağ,
Evet. Yani işte genel adı kara parçası.
kara parçası, körfez yok.
Yok, coğrafi oluşum falan değil. Bayağı bildiğiniz yeryüzü parçası. Mesela size ait bir yeryüzü parçası var mı?
Yer, kara, harf alayım.
Harf alın. Çok iyi fikir. Z.
Zemin yok.
Çok iyi düşündünüz.
<laughs>
İsterseniz harf alın ama size ait kara parçası var mı?
Bir
Ya da ailenize ait bir kara parçası var mı? Ne deriz biz ona?
var.
Parsellenir falan. Harf alın efendim.
Harf alayım.
Harf aldık.
Arazi.
Arazi doğru cevap. Olsun, buluyoruz.
Evet.
Yani burada bir ufak bir bağırsak düğümlenmesi yaşıyoruz ama olur, oluyor. Yani buluyoruz. Finale gidebiliyoruz. Efendim altı harflere geçtik. Yoksunluk eki almış bir sıfat geliyor. Buyursunlar. Irkına, nesebine özgü nitelikleri kaybetmiş olan dejenere.
<laughs> Asimile.
Ne?
Asimile.
Hayır değil.
Prensibin özgün teli kaybetmiş olan dejenere.
Yoksunluk eki var sonunda.
Lık.
Yok. O yapım eki.
Harf alayım.
Harf verelim.
O. Yoksul.
Değil. Yoksunluk eki şey, sız, siz.
Sız, siz.
Heh.
Neysiz, neysiz. Harf alayım.
Harf verelim.
Soysuz, soysuz.
Soysuz doğru cevap.
Efendim altı harflerle devam ediyoruz. Gelsin bakalım, bir isim soracağız. Sarp ve ormanlık Sıradağ anlamına gelen ülkemizin kuzeybatısındaki bir bölgenin de adı olan sözcük.
Bir bölgenin de adı olan.
Ülkemizin kuzeybatısında.
Kuzeybatısında. Coğraf. Kuzeybatısında. Harf alayım.
Harf verelim. Nasıl göstereceğim ben sana?
K. K.
Trakya'nın yukarısı gibi düşünün. O taraf böyle bir.
Bir harf daha alayım.
Bir harf daha aldık. Süre gidiyor. Süre gidiyor. Gitmiyor.
Kay.
Soğuk hava dalgaları gelir.
Soğuk hava.
Nereden gelir?
Lodos.
Dilimizi biliyor musunuz Yasir Bey? Soğuk hava dalgaları gelir hani.
Kar.
Bir yerden gelen soğuk hava dalgasının etkisinde kalacağız.
Ha şey.
Normalde çoğul bu kelime. Müziği falan da çok şeydir.
Kaç. Yok.
Ya işte bu Trakya'nın yukarısı burası, dağları var, şeyleri var.
Trakya. Balkan.
Balkan olacaktı. Sevgili Balkan müziği severler. Hani Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası falan.
Evet, evet.
Hatırladınız mı şimdi deyince?
Hatırladım, evet.
Çok güzel. Ama sorun değil. Kalanını harf almadan bilirsek 8200 puan alabiliriz ve o bayağı iyi bir puan. İnanır mısınız? 7 harflere geçtik. Bakalım yaygın kullanılan eski bir kelimeyi soracağız. Ama cart diyebileceğinizi düşünüyorum. Buyursunlar. Bir araç veya alette güven sağlayıcı parça.
Emniyet. Emniyet.
Emniyet doğru cevap. Vay be. 2100 puanımız var. 36 saniyemiz kaldı.
Evet.
Biraz az. Hızlı davranmamız gerekecek. Hala 8200 puan alabilecek durumdayız. Yani fena da değil kelimelerimiz. Bence bilebileceğimiz kelimeler.
Umarım.
Sadece hızlı davranmaya odaklanalım. Yani olmadı zaten artık ben basacağım, bir şey yapacağız. Efendim 7 harfli ikinci aradığımız cevap bir sıfat. Ki ben sıfatlara bayılırım. Niyeyse gelsin bakalım. Büsbütün aklını yitirmiş, aşırı çılgın anlamlarında bir sıfat.
Büsbütün aklını yitirmiş, aşırı çılgın. Deli dolu. Deli dolu.
İşte
Deli, dep deli. Harf alayım.
harf aldık.
Z.
Ha, ne dediniz değil mi?
Deli.
Ha.
Zır deli.
Zır deli doğru cevap.
Efendim şimdi 8 harfli ilk kelimemiz geliyor. İki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var ve mastarla bitiyor. İki harfli ama bunun mastarı. Gelsin bakalım. Basketbolda savunma yapan oyuncunun rakibinin elini boşa çıkarması.
Basketbolun savunma yapan oyuncunun rakibi.
Rakibinin elinin boşa çıkarması. Süre gidiyor, süre gidiyor.
Harf alayım.
Harf de aldı. Gerek yoktu aslında.
Rebound.
Basketbolda savunma yapan oyuncunun rakibinin elinde ne var?
Top.
Ha.
Top çalma.
Top çalma doğru cevap. Şimdi efendim eski ama bilinen bir sözcük soracağız. 10 saniyemiz var. 5 tane de soru var. Arapça kökenli bir sözcük soracağım. Aranız nasıl?
Çok kötü. <laughs> Türkçeyle iyi değil ki Arapçayla iyi olsun. <laughs>
<laughs> Estağfurullah, ben öyle düşünmemiştim. <laughs> Tamam, hadi bakalım. Allah büyük, yapıştır soruyu. Bir şeyi başka bir şeye benzeterek değerlendirme, hakkında hüküm verme, karşılaştırma.
Bir şeyi başka bir yere benzeterek değerlendirme, hakkında hüküm verme, karşılaştırma. Bir şeyi başka bir şeye benzeterek değerlendirme.
Heh. Bununla bunu
Karşılaşıyor. Kıyaslama.
gibi bir şey
Kıyaslama.
nokta nokta etmek diye kullanılır.
Kıyas etmek. Kıyas etmek.
Yok.
Bir şey.
Yani zaten öyle bir o ses var, kıyas var içinde gibi düşünün.
Kıyaslamak. Kıyas. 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 Kıyas.
Ses aynı kökten gelen bir kelime.
Kıyasya. Kıyasya. Değil.
<laughs> Değil, maalesef değil.
Kıyasya.
Başına başka bir hece koyun.
Mukayese.
Mukayese olacaktı.
Gel.
Mukayese olacaktı. Olamadı Yasir Bey. Olsundu. Ne yapalımdı.
Ne yapalımdı?
Bu arada hiç belli olmaz. Yani hani biz şimdi mesela 6400 puan alabilecek durumdayız.
Evet.
Diğerlerini çatır çutur bildik diyelim. Yani 6400 puan alamayabilir arka taraf. Ciddi söylüyorum.
Bakacağız.
9 harflere geçtik. Bence harf alıp durdurun artık. Hiç şey yapmaya gerek yok. Riske atmaya gerek yok. Efendim bakayım. Mastarla bitiyor. Birlikte topluluk halinde yapılan bir eylemi anlatıyor. İnşallah bunu biliyoruz diye umut ediyor ben. Buyurun. Kalabalık halinde bir şeyin olmasını veya birinin gelmesini gözler vaziyette olmak.
Harf alalım. Kalabalık halinde bir şeyin olmasını veya birinin gelmesini gözler vaziyette.
Birinin gelmesini gözler vaziyette olmak. Ne demek?
Yolunu gözlemek.
İşte
Kalabalık halinde bir şeyin olmasını.
yolunu gözlemek dediğiniz şey ne yapmaktır?
Beklemek.
Ha, bunu birlikte yapıyorsak bir tane harf daha olacak orada. Beklemek tek. Hep birlikte
Bekliyoruz. <laughs>
Bir harf, mastarın önüne bir harf koyun.
Beklemek, bekleşmek. <laughs>
Bekleşmek olacaktı. Yasir Bey mahvolduk. Mahvolduk olsundu. 4 saniyemiz var. Bütün soruları göreceğiz. Bakın göreceğiz. Efendim iki kelimeden oluşan bir söz dizisi. <laughs> Sizi de anlatıyor biraz. Gelsin bakalım. <laughs> Yaptığı bir işin yanlış veya uygunsuz sonuç verdiğini anlayarak çok üzülen kişi.
Harf alayım.
<laughs>
<laughs> Bir saniye odaklanmam lazım. <laughs> Yaptığı bir işin yanlış veya uygunsuz sonuç verdiğini anlayarak çok üzülen kişi. Yıpranmak.
Yok yok. Ben bir şey yaptım. Sonra o yaptığımdan bir şey oldu.
Pişman.
Ha. Nasıl pişman?
Pişman. Çok pişman.
Ha ama ne kadar çok?
Çok pişman.
Böyle bir pişman, iki pişman, üç pişman.
Pişman. 4, 4 pişman, 5, 6, 7,
Yok yok.
10, 20 pişman.
Kat, onun katları.
30, 100, 100 pişman.
100, daha 100 yukarı.
200, 300, 400, 1000 pişman.
Çabuk sonuna git onun. 1000 pişman doğru cevap. Allah Allah ya. Yasir Bey ya.
Hayır yani.
<laughs> Aa, inanılmaz.
Bundan da takılmazsın harbi ya. <laughs>
Vay be, neler yaşandı ya. Efendim 10 harflere geçtik fakat bu sırada. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir deyim soruyoruz ama size ne sorduğumuzun artık bir önemi yok.
Hayır.
<laughs> Soru gelsin, ben şunu durdurayım saniye akmadan. Gel.
Harf alayım.
Aynen. Suçlu olduğu halde karşısındakini suçlamak anlamındaki deyim.
Suçlu olduğu halde karşısındakini suçlamak.
Evet.
Ç. Suçlu olduğu halde
İki kelime. O ikinci kelimenin başı.
çekmek.
Hayır.
Çıkmak.
Evet.
Karşı çıkmak.
Hayır. Çıkmaksa nedir efendim?
Karşı çıkmak. Ne çıkmak?
Ne? Baskın duruma gelmek.
Baskın duruma girmek. Bak.
Nereye çıkılır efendim?
Karşı yok.
Zeytinyağı gibi Yasir Bey.
Üste çıkmak.
Üste çıkmak doğru cevap.
Çok da yaptığım bir şeydir aslında ama.
Evet. Burada pek olmadığı için belki olmaz.
Evet.
Şimdi efendim 2 saniyemiz var. Bir tane sorumuz kaldı. Yine iki kelimeden oluşan bir cevaba ihtiyacımız var. Gelsin sorusu. Hayal gücü ve emeğin sonucu olarak ortaya çıkan değerli, özgün ve estetik yapıt.
Harf alayım. Hayal gücü ve emeğin sonucu olarak ortaya çıkan. S, sonuç, S,
Efendim değerli, özgün ve estetik yapıt.
yapıt, yapıt,
Efendim
S,
iki kelime.
soy,
Hayır, ne soyu efendim? Hayal gücü ve emeğin sonucu oluşan değerli yapıtı soruyoruz. Yapıt nedir efendim?
S, hayal gücü ve emeğin sonucu çıkan değerli.
Mesela benim mesleğim ne efendim?
Bir harf daha alabiliyor muyum?
Alamazsınız efendim.
Sonucu S, sanat, sanat eseri.
Nereye alıyorsun? Tiyatro, resim bunlar nedir? He, sanat. Çok güzel bildiniz. <laughs> Sanat eseri. Yasir Bey harika yarıştınız. Yani eğlence konusunda müthiştik. Yani çok güldük. Eminim siz de izlediğinizde çok eğleneceksiniz ama berbat bir sonuç aldık.
Çok güleceğim. Evet.
Yani tarihe geçecek bir sonucumuz var. Şaka şaka, çok daha kötüleri var.
Öyle mi?
Tabii tabii eksiler var ya.
Şaşırdım.
Hiç şaşırmayın. 2600 puanımız var. Bir de havanız batsın bir saniyede arttırdınız.
Ya böyle.
Bir şey söyleyeyim mi? Yani bu delikanlılıktır.
Evet.
Size helal olsun. Ağzınıza ayaklarınıza sağlık. Hanımlar beyler, Yasir Bey'i alkışlayarak uğurluyoruz ve ikinci yarışmacımız geliyor.